İkinci yarışması Andaç, yarışmacısı Andaç Koyuncu. Andaç da parkur aynı yerden başlıyor. Evet Andaç. üç, iki, bir deyince başlıyoruz. üç, iki, bir başla Andaç. Evet, Andaç kurallara uyarak hareket etmek istiyor. Hemen bunun üstünden geçiyoruz Andaç. Bu tarafa doğru geliyoruz. Buradan bir sağından bir solundan geçiyoruz. Evet, Andaç çok kuralcı gidiyor. Evet Andaç, buradaki rampaya çıkıyorsun. Evet. Aşağı iniyoruz. Denge çubuğuna geliyoruz. Andaç için çok zor bir... Bakalım ne yapacak Andaç, Elif gibi. Evet, dengeli bir şekilde geliyor. Evet, harika. Süper geldi. Atlıyoruz Andaç, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Buradan aşağı iniyorsun.
Bu, ben buradan aşağı inemem ki.
Niye? O zaman buradan geç.
Şimdi
Tamam, devam et. Bunun altından geçiyorsun. Geç karşıya. Denge çubuğu. Burada bir denge çubuğumuz daha var. Buradan geçiyoruz. Devam ediyoruz. Evet, Andaç başladı, başaramadı bir türlü bunu. Evet. Ha gayret Andaç. Baştan alıyoruz Andaç. Devam ediyoruz. Ha gayret. Çok zaman kaybetti Andaç burada. Evet, bir sonraki parkura geçiyoruz. Merdivenimize çıkıyoruz. Evet, merdivenlere geldik. Evet Andaç.
ben buradan da yardımcı olacağım.
Merdivenlerde çok başarılı.
Yok abla ben.
Tamam, devam ediyoruz.
Daha iyi.
Hı?
Benim yan çekmem daha iyi gözüküyor.
Evet, Andaç şu anda inişe geçti. Arkasını dönerek inse bundan sonrakinde sanki daha rahat, daha rahat olacak sanki.
Evet Andaç'ım, bence oturarak. Oturarak şimdi dön, otur. Aşağıda otur.
Evet. Harika gidiyor.
Gel.
Evet, buradan labirente giriyoruz Andaç.
Labirent.
Giriyorsun, dönüyorsun, dönüyorsun. Oradan dönüyorsun.
Sen sen buradan mı? Daha iyi.
Çık. Devam et. So, buraya dön. Buraya dön. Dön, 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 dön. Öbür taraftan bak. Oğlum öbür taraftan dön, öbür taraftan. Gel. Bunun altına geç. Geç altından. Çıktın.
Şimdi
Çık, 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 çık. Dışarı çık, dışarı çık, dışarı çık. Gel buraya. Bundan böyle git.
buradan çapraz.
Çapraz. Başa alıyor tekrar Andaç. Andaç yanlış geçiş yaptı.
Gel.
Andaç buradan tekrar başa alıyorsun.
Andaç buradan tekrar başlamak zorundasın.
Başa alacaksın. Çünkü yanlış geçiş yaptın. Çapraz gideceksin. Gitti.
Bak şu şekilde geç.
Sola dön. Bir daha sağa dön.
Oradan geç ve başlangıç.